Olduğunuz bizim hidrolik yol testi simülatörümüz, ismi Four Poster. Burada hızlandırılmış dayanıklılık testleri yapıyoruz. Burası bizim araçlarımızın, ürünlerimizin tabi olduğu farklı iklim koşullarında test yapmaya, oraya gitmeden burada araçlarımızın o performansını anlamaya yarayan bir laboratuvar. Malumunuz artık çokça yazılım ve donanımdan oluşan bu tip araçlar, alt sistemler veya elektronik birimler farklı elektromanyetik dalgalara maruz kalabiliyorlar. Bunlar kasti olabiliyor, radarlar gibi.
Bunlar destek verme yolları, mühimmatlardan mühimmatlar.
Kullandığımız motorumuz yedi yüze doğru yeni motor.
Kolay gelsin. Merhabalar. Merhaba. yüz beş mi var onda?
Tartışmalı veya e, yarı ağırlıklı muharebe e, yerlerinde kullanıldı. Bayağı başarılı sonuçlar aldı. Onun akabinde satış potansiyeli. Arma ailesi, Arma ailesi iki araçtan oluşuyor. Bir altı çarpı altısı var, bir sekiz çarpı sekizi var. Ee, bu e, araçlar şu anda e, yurt dışında envanterde olan araçlarımız. E, Türkiye'de de e, kısıtlı miktar var Arma'dan. E, bizim gelecekte üzerinde çalıştığımız, yeni teknolojileri uygulamaya çalıştığımız, yeni varyasyonlarını e, denediğimiz, dolayısıyla e, birçok başka yenilikler de yaptık. Mesela bu aracın transfer kutusunu biz tasarladık. Araca özel farklı bir şekilde yaptık. E, dolayısıyla aracın içindeki transfer kutusunun e, şekli farklı. E, yerli imalattır. E, soğutma sistemi Arma'dan edindiğimiz tecrübelerle özellikle tropik ve çöl iklimlerinde çok daha az sesli çalışabilecek bir tiptir. O da e, yerli ve burada imal edildi. Dolayısıyla e, birçok yeniliği, birçok inovasyonu e, taşıyan, bizi bir on yıl daha değişik pazarlarda, değişik tehditlerde, daha üst sınıfta taşıyan bir araç oldu. E, bu aracı da e, tanıtımına başladık. Bugün bu aracı da göreceğiz. Bu tesiste yaptığımız şu anda e, en ağır aracımız Tulpar paletli. E, Tulpar e, ilk başta bahsetmiştim. Ana muharebe tanklarını muharebe sahasında takip edebilecek. Onlarla modern ana muharebe tanklarıyla modern, e, aynı arazi kabiliyetine sahip, aynı hıza sahip, aynı hendek geçme kabiliyetlerine sahip bir araç. Bunun da seviyesi, dünyadaki koruma seviyesi, dünyadaki e, benzerlerine aynı sınıf araçlarla eşdeğer. Dolayısıyla e, bizim için önemli, ne otokarı ileride bambaşka bir lige çıkartacak bir araç. kırk beş tonluk bir araç. E, ana görevi ise e, zırhlı birliklerin, piyadenin zırhlı muharebe aracı olmak. Bir sebepten Türkiye'dekiler düşmüş. Yani pek e, cevap veremedim ama şimdi şöyle de bakmak lazım. Her sene artan bir savunma sanayi e, bütçesi bizim gibi ülkeler için pek gerçekçi değil. Projeler var. O projelerin devreye girişi var. O projeler devreye girince